Amma sıkıldım ya. Tek başına tek başına da olmuyor ki. İnsan kendi sesinden sıkılıyor vallahi. Kendi kendine konuş olmuyor yani. Şunları mı alsam ya? İki muhabbet ederiz. Açılırım. Vallahi. Merhaba.
Merhaba.
Nereye?
Merkeze kadar gidecektik. Eğer yolunuzun üzerindeyse bizi de bırakın diyecektik.
Olur olur bırakırım, atla.
Eyvallah.
Atlayın.
Hadi gidiyoruz.
Tamam canım, arayacağım ben seni, hadi görüşürüz.
Merhaba. Merhaba.
Aa, Can Tekin değil mi bu ya? Hay vallahi o.
Merhabalar, merhaba.
Dur dur kardeşim dur dur. Ben senin arabana hayatta binmem. Allah yazdıysa bozsun. Senin ipinle kuyuya mı inilir ya? Çek çek çek.
Hayda. Yahu Can Tekin sen olmuş yani. Adam zaten bir hıyarlık yapmış bırakmış kız yüzüstü. Bize ne? Biz yolumuza bakalım.
E, binmem diyorum canım, Allah Allah. Ya çeksene kardeşim sen de kenara, Allah Allah ya. Senin ipinle kuyuya mı inilir ya? Allah yazdıysa bozsun ya. Çek çek kenara, çek çek. Çek. Sen bizi de yüzüstü bırakırsın kesin.
Benzin bitti.
Ha? Ben demedim mi yüzüstü bırakır diye. Ya tekinsiz Can ya. Ya var ya o Ayşegül'e yaptıklarını var ya o Ayşegül'e yaptıklarını. Biz unutsak tarih unutmayacak. Tarih! İn sen de aşağı. Affetmeyecek. Affetmeyecek. Ne biz affedeceğiz ne tarih affedecek seni. Tarih de affetmeyecek, biz de affetmeyeceğiz.
Ama aşkım sakin ol ya.
Ne tamam ya, ne tamam, görmüyor musun herifi? Ne biz affedeceğiz ne tarih affedecek seni.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Ee, benim bir rezervasyonum vardı da.
Tabii, bakalım hemen. İsminiz?
Hanımefendi, şimdi size adımı söyleyeceğim ama öyle bağırmak yok, tamam mı? Millet başıma üşüsün falan istemiyorum da. Can Tekin.
Can Tekin. Öyle mi?
Tanımadınız mı?
Tanımaz mıyım? Tanıdım, tanıdım. Şu meşhur Can Tekin. Gül gibi kızı bırakıp giden adam değil misin sen?
Efendim?
Buyurun. Bence Ayşegül Hanım hata yapıyor şu an. Ama neyse, ben karışmayayım. Biz kadınlar hep böyleyiz zaten. Akıllanmıyoruz.
Hanımefendi pardon, Ayşegül Hanım ne hatası yapıyor acaba?
Yok bir şey yok. Yani bana bir şey demek düşmez. Bari şimdi üzmeyin kızı.
Allah'ım ya. Bütün manyaklar niye beni buluyor acaba?
Gene dayanamamış, kıyamamış, affetmiş, çağırmış yanına ya. Ah ben olacaktım ki. Sürüm sürün süründürürdüm. Ah ah.
Öf! Sıkıldım ya. Oturmaya mı geldim ben buraya kukumav kuşu gibi? Gidip bir benimkilere bakayım. Kaçtı bunların oda numarası ya?
Ya Cantekin. Neye niyet, neye kısmet. Bu odada Ayşegül'le birlikte kalacaktın. Belki de ilk defa gerçekten birlikte kalacaktınız.
Allah Allah. Bu da Ayşegül kokuyor ya. Of Ayşegül of. Vallahi sonunda kafayı da yedim ben, iyi mi ya? Oh. Vallahi onun kokusu ya. Ah ulan ah. Kız burnumda tütüyor be.
Hı. Ay doydum. Doydum, daha yemeyeceğim. Şu son rokayı da alayım. Ha. Hadi aşkım kalk. Bu kadar parasını verdik. Etinden sütünden faydalanalım değil mi? Kalk hadi animasyona falan gideriz. Ay.
Ece benim yürümem lazım yoksa çatlayacağım ben.
Hadi.
<coughs> Oy.
Toplarlar değil mi burayı?
Tövbe estağfurullah.
Sürpriz! Misafirliğe geldim.
Süper, harika. Ayşegül hiç oturma, hiç oturma. Animasyona gidiyoruz hadi.
Ne? Saçmalamayın ya. Ezikler gider animasyon. İstemiyorum ben bangır bangır müzik, saçma sapan dans ediyorlar falan ya. Hayır ya.
Kızım aşağı insek iki tane zengin adamla tanışsak fena mı olur? Ha? Bugün yarın bir yerde muhabbet olur, tanıdık falan deriz, bir tane iş bağlarız ya.
Ay ne maddiyatçısın Efe ya. İşin gücün maddiyat.
Ya hadi canım ya, hem bir değişiklik olmuş olur.
Üf, aman ya. Siz gidin. Ben İsmail dedeme gideceğim. O benim halimden anlar. Öptüm canım, bye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.